Sevgili seyircilerim, hepinize iyi akşamlar diliyorum. Sayın Kılıçdaroğlu'nun 3 Aralık tarihini işaretleyerek haber verdiği ikinci yüzyıla çağrı vizyonu nihayet yayınlandı. Açıkçası benim zihnimden birkaç gündür sabırsızlıkla bu meseleyi, bu programı beklememe rağmen çalışmaya dalmış ve programı unutmuşum. Dolayısıyla başlangıcını yakalayamadım. Yoksulluk üzerindeki çok ciddi çalışmalarıyla bildiğimiz Hacer Foggo'nun konuşmasını izleyemedim. Nasıl olsa dinlerim. Fakat duyduğum heyecanı sizlerle paylaşabilmek için hemen program yapmak istedim. Kısa kısa sadece duygularımla ifade etmek istediğim bir program olacak bu. Açık söylemek gerekirse konunun bende uyandıracağı duygularla ilgili şüphedeydim. Çünkü bu tür durumlar olduğunda hayal kırıklığına uğramışlığımız çok fazlaydı. Yeni bir hayal kırıklığına uğramaktan ve bunun üzerine üstü üstüne yapılan programları dinlemekten korkuyordum. Fakat itiraf etmeliyim ki beklediğimin çok üstünde bir program ortaya çıktı. Öyle ki çok heyecanlandım. Bazı yerlerde heyecanımdan ve gözyaşlarımı tutamadım. Heyecandan kaynaklanan gözyaşlarımı tutamadım. Buradan şunu anlıyoruz sevgili seyirciler. Türkiye toplumunda bu karanlık dönemde yaşayan yurttaşlar olarak iyi şeyler duymaya, umut etmeye, geleceğimizle alakalı aydınlık günler hayal edebilmeye o kadar çok ihtiyacımız var ki bu ihtiyaç artık o kadar uç noktaya ulaştı ki böylesi bir programda hakikaten çok fazla heyecanlandım. Zaman zaman da gözyaşlarımı tutamadım. Hakikaten çok iyi bir kadroyla, alanında uzman kişilerle incelikli, sabır ve kapsamlı bir çalışmanın ürünleri paylaşıldı. Tabii ki ülkemizdeki birinci sorun şu anda ekonomik durumun diplerde oluşu, toplumdaki küçük bir azınlık dışındaki bütün herkesin artık insanlık dışı durumlarda yaşamaya mahkum edilişi, ülkemizin az gelişmiş toplumlarda olduğu gibi gelişmekte bile değil, yurttaşların arasında korkunç bir sınıfsal mesafenin açıldığı, eşitsizliğin her geçen gün fazlalaştığı bir toplumda ekonomik mesele elbette birinci sorundu ve bu birinci sorun olarak ele alındı.
Birinci sorundu derken sanki benim de bu birinci sorunu ekonomi olarak gördüğüm gibi bir anlam çıkıyor arkadaşlar cümlelerimden. Ben ekonomi birinci sorun olarak hiçbir zaman görmedim. Çünkü şunu düşünüyordum ve hala öyle düşünüyorum. Ekonomi bilimi diye bir şey var. Bilimsel kurallara uygun bu ülkedeki gelir ve gider dağılımı, bu ülkedeki üretim ve tüketim kendi kuralları içerisinde ayarlandığında bu bilimsel kuralların çerçevesinde acil önlem tedbirleri alındığında ve buradaki şeyler, etkinlikler bu bağlamda gerçekleştirildiğinde kurtulamayacak bir şey yoktur. Çünkü ülkemiz hem yeraltı hem yerüstü hem deniz hem dağ hem gökyüzü hem hava ve artık sayın siz bunları arkadaşlar, çeşitlendirin. Bütün bunları kullanabilecek de kalifiye eleman bakımından, genç nüfus potansiyeli bakımından dünyadaki en önemli, en güçlü ülkelerden biri. Ne yazık ki ülkemizdeki zenginliğimiz, ülke zenginliğimiz, ülkemizdeki potansiyelimiz gerektiği gibi değerlendirilmediği için, varlıklarımız yerinde kullanılmadığı için insan potansiyelimiz de dahil olmak üzere her şeyde, her şey konusunda kaybetme kuşağına gittik. Bunun en önemli nedenlerinden biri bence hukuk sisteminin yerinden edilişiydi. Hukuk sisteminin gerektiği gibi işlerliğinin sağlanmamasıydı. Dolayısıyla artık hukuk sistemi bir ülkenin, bir toplumun omurgasını oluşturan hak, hukuk ve adalet kurallarına uygun şekilde işlemediğinden ve her alandaki eşitsizlik ve adaletsizlik yaygınlaşıp normalleştiğinden, kötülük bu denli sıradanlaştığından ekonomide bütün bu şeylerde, bütün bunların bağlamında ekonominin de bu duruma gelmesi kaçınılmazdı, kaçınılmazdır. Üstelik bütün dünyayı saran ekonomik bunalım, bütün dünyayı saran yeni bir ekonomik sıkıntının global anlamdaki bütün dünyayı köşeye sıkıştırmasından da Türkiye toplumu etkilenecekti. Fakat Türkiye toplumundaki ekonomik kriz, finansal meseleler sadece global yoksulluğun, enerji arayışının, ekonominin global bir, küresel bir darboğaza girmesinin sonucu değil, kendi ulusal bünyemizdeki yaraların her geçen gün derinleşmesinden kaynaklanmaktaydı.
Bana sorarsanız ben öncelikle Türkiye sisteminin düzeltilmesi gereken en önemli konunun hukukun işlerliğinin sağlanmasıdır, sağlanmasıydı, hala sağlanmasıdır diye görüyorum. Fakat tabii ki ekonominin önceliği ve öncelik verilmesi Türkiye'deki Türkiye halk kitlelerinin artık ekmeğine katık bulmakta zorlanan, hatta ekmeğini bulmakta zorlanan halk kitlelerinin umut edebilmesi için, yarınına umutla bakabilmesi için çok yerinde bir seçimdir. Burada yurt içinden ve yurt dışından pek çok kıymetli bilim insanı arkadaşımız bu meseleyle ilgili görevlendirilmiş. Bu mesele üzerine titiz bir çalışma yapmışlar ve hepimizi umutlandıran verilerle geri döndüler. Açıkçası çok heyecanlandım, çok umutlandım. Fakat bir KHK'lı akademisyen olarak burada bir kalp kırıklığımı, bir hani düştüğüm bir noktayı ifade etmeden geçemeyeceğim. Sayın Selin Sayek Böke hocamız işte yoksulluğun ekonomik faaliyetlerin nasıl ekonomi biliminin doğrultusunda giderileceğini anlatırken, nasıl ki insani yaşam şartlarının dünya seviyesine ulaştırılacağını anlatırken her alanda kadınlar, erkekler, gençler bağlamında anlatırken bilim insanlarına vurgu yaptı ve bilim insanlarının sadece kendi işleriyle uğraşacaklarını, onların bilimsel etkinlik gibi bir sorumluluktan sorumlu olacaklarını sadece ve ülkemizin bu ikinci yüzyıl hamlesinde ilerleme kaydederken onlara bilimsel etkinlikleriyle katkı yapacağını söyledi. Ve bu cümlelerin, bu güzel cümlelerinin yanında içimizi acıtan şöyle söyledi. Ve bugün işlerinden edilen barış akademisyenleri geldiğimizde hemen işlerine döndürülecektir dedi. Selin Hoca'nın şöyle bir cümle kurmasını elbette biz bekliyorduk KHK'lılar olarak. Akademisyenlerden söz ettiğimize göre KHK'lı akademisyenler olarak Selin Hoca şöyle bir cümle kurmalıydı. Bugün Türkiye sistemindeki hukuksuzluk nedeniyle işlerinden edilen yaklaşık 10.000 akademisyenin işlerine döndürüleceği, öğrencileriyle buluşturulacağı, onların artık olması gereken yere ulaştırılacaklarını söylemesi gerekirdi. Çünkü bu haktan mahrum kılınan sadece barış akademisyenleri olan arkadaşlarımız değildi.
Bu eksikliği Cumhuriyet Halk Partisi'ne değil, Selin Hoca'nın şahsına veriyoruz. Bu hassasiyetten uzaklığını hocaya veriyoruz ve başka türlü bir hani gri bir düşünceye yer vermiyoruz. Çünkü bu toplantıya arkadaşlar ne ismi ikinci yüzyıla çağrı vizyonunun ortaya koyulduğu bu büyük toplantıya, bu tarihi toplantıya KHK'lı Platformları Birliği sözcülerinden çok sevgili arkadaşımız Münir Korkmaz Bey davet edildi. Münir Korkmaz Bey'in de davet edilmesi, zaten yıllardır kol kola temas içerisinde bulunduğumuz Cumhuriyet Halk Partisi başta olmak üzere Deva Partisi ve diğer Altılı Masa'nın mensupları, Altılı Masa'ya dahil olmayan Halkların Demokrasi Partisi, Emek ve onlar Halkların Demokrasi Partisi öncülüğünde açılan platformun ne önümüze koyacağını bilmiyoruz. Fakat biz bugünün hukuksuz dünyasında bu ülkeyi düze çıkarabilmek için insana insanlığını yeniden hatırlatan ve mevcut hayatına, mevcut gününe ve yarınlarına umutla bakabilmesini sağlayabilecek bir ülkenin yeniden inşasında rol alacak olan, görev ve sorumluluk alacak olan herkesin yanında olduğumuzu bildiriyor. Onlara desteklerimizi sunuyoruz. Bu anlamda arkadaşlar mutluyuz, umutluyuz. Hakikaten çok güzeldi. Programı ben çok beğendim. Elbette sunulandan başka sunulamayan, dile getirilenden başka dile getirilemeyen, farklı konuların eksikliğini hissettiğimiz başka konuların çalışıldığına da inanıyoruz. Buna çalışıldığına güvenmek istiyoruz arkadaşlar. Bizler KHK'lılar olarak 7 yıldır arkadaşlar dile kolay bu Temmuz'da 7 yıl olacak. 6,5 yıldır böylesi bir karanlıkta yol almaya çalışıyoruz. El yordamıyla karanlıkta yol bulmaya çalışıyoruz. Ayağımıza batan dikenleri çıkarmaya çalışıyoruz. Böylesi güzel bir programda bile bir tarafımıza bir şey diken batmış olabiliyor. Zaten biz 6,5 yıldır bu kadar ağır bir haksızlığa maruz kalmış olmak bakımından hassaslaşan yurttaşlarız, hassaslaşan insanlarız. Artık bu hayata daha normal bir seviyeden bakmak istiyoruz. Daha normal bir açıyla bakabilmek istiyoruz. Artık kırılmak istemiyoruz arkadaşlar. Artık incinmek istemiyoruz. Bu anlamda Umut edebilmek çok güzeldi. Bu kadar güzel çalışılmış bir konuyla karşılaşmak çok güzeldi. Ben zaten bir umut insanı olarak yaşadığımız travmatik deneyimlerin içinde bile gülüş devrimci bir, gülüşümüz devrimci bir eylemdir diyerek hep umuda koşmayı benimsemiş, bunu kendisine ahlak edinmiş, kendinde varlığında bunu hissedebilmiş bir insanım. Onun için ben mutluyum. Azıcık kırgın olsam da daha fazla mutluyum arkadaşlar. Ülkemizin geleceğinde hiçbir zaman şüphe duymadım, şüphe duymak istemiyorum. Fakat geleceğimizin inşası bizim elimizdedir. Sonuna kadar mücadele edecek, gasp edilen haklarımızı geri alacağız. Bunun için elimizden gelen her şeyi yapacak ve sonunda ne diyeceğiz? Güneşin kollarıyla sarılanlar biz olacağız. En büyük gücümüzü masumiyetimizden alıyoruz. Herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum efendim.